Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir günde yepyeni videoyla daha karşınızdayım. Bugün altıncı ligden yedinci lige doğru eseceğiz. Bakalım esebilecek miyiz yoksa rüzgarımızı kesecekler mi? Dark Demon geldi. Ya eşleşmeler çok kötü bence. Mezarlıkla vurmak imkansız gibi bir şey ama deniyorum şansım. Bakalım nasıl rakipler gelecek. Şöyle bıraktım cadıyı. Bakın karşımıza ne gelecek. Adam oynamak istemiyor herhalde. Hmm, Viper mı? Değilmiş lan. Ne oynuyor aman? Ay zehirden de etkilenmiyorlar artık. Vallahi bak. Kuleyi nasıl gördü onu bilmiyorum ama. Helal olsun. Yıldırım falan var mıdır acaba pişti? Şöyle bir koyalım zehiri. Abi yok, şu cellat var ya, şu cellat. Amına kodum celladı. Ya bu destede niye cellat var acaba? Al canım. Allah Allah. İlginç. Amazing. Ha bu şey mi? Dart. Neydi lan bunun ismi? Muhafızlar mı? Abi adam çok anti şu an mesela. Yani ne yapacağım bilmiyorum. Büyüsünü de bilmiyoruz. Tamam, alev topuymuş. En az da öğrenmiş olduk. Cadı çıkar ama sen de reis. Yani yavru çıkarmamak için elinden gelen her boku yapıyorsun dostum. Vur bakayım bir nasıl vuruyorsun. Helal lan sana. <clears throat> Abi ölmüyorlar ki. Vallahi geldi o da vurdu. Bak bak. Oh bir de vuruyor yani. Utanmaz arlanmaz şarlatan. Abi nasıl oynayacağız bilmiyorum ki bunlara karşı. Ne yapacağız yani? Şu hale baksanıza bir.
Biz savaşamıyoruz. Sadece işte savunuyoruz. Güzel. Arkasından vuralım bari şunun da. Adamda cellat var. Cellatı siktir et. Bir de şey almış orospu çocuğu. Siz söyleyin. Alev topu ok almış. Vallahi çok kötü oynadı adam. Abi cadıma bak ya, ne kadar kolay ölüyor orospu çocuğu cadı. Yine saldıramayacağız. Hmm. üç x'teymişiz bu arada lan. O siktir. Kazandım lan. Şu anti maçı bile kazandıysam ben çok iyiyim. İnternet gitti. Çok iyi olduğum için internet gitti. Helal. Helal internet. İşte bu. Tamam, tekrar geri geldi. <laughs> Hızlı bir gidiş geliş oldu. Oğlum çok zor maçtı lan. Nefesimi kestim. Nefesim beni kesti. Ben onları kestim. Kesen kesene. Pelo geldi. Pelo. <laughs> İsmine tüküreyim senin. Pelo. Neyse şöyle hemen oynayalım. Adam da garip bir şey oynuyor. Vallahi bak. Yine nerede engelli destesi geldi beni buldu. Abi bu cellatsız oynayamıyor muyuz biz? İlla cellat olacak mı yani her maçımızda? Viper mı oynuyor? Ne oynuyor? Viper diyeceğim de ne alakası var? Salak saçma desteler oynuyorlar.
Allah Allah. İlginç. Vallahi çok ilginç. Aa, Dart da geldi. En sevdiğim insan şeyi geldi. Yavşak. Abi bir insanın mesafesi bu kadar mı geniş ve büyük olur ya? Vallahi bak. Adamın desteğe bakar mısınız? Tam kevaşe orospu çocuğu destesi. Yemin ederim size. Ya bir şekilde vurmasına izin vermemiz lazım. Yoksa biz hiçbir şey yapamayacağız. Çünkü her seferinde daha fazla zarara giriyoruz. Adam bir x, iki x, bir x, iki x toplamış. Böyle salakça desteğinin bence nerf yemesi lazım. Şuna bak. Adam yedinci şeyini döndürdü ya. Allah Allah. Baksana adamın rahatlığa. Bir tane de şövalye movalye alıyorlar. O amına koyayım. Ne güzel hayat. Abi cellat da ölmüyor ki. Bok var sanki cellatta. Yapışmış böyle bok cellata. Ya bir de biz mezarlık gibi deste oynuyoruz. Yani şimdi biz buna ne yapacağız? Bak önüne atacak cellatı yine. E ne yapacağım? Tam ne oldu şimdi ya? Ben ne yapacağım mesela bu oyunda? Benden istenen nedir acaba? Adeta kevaşelerle savaş halindeyiz. Orospu çocuğu bir de zekice oynuyor. Kötü olan tarafı o. Valla ben giriyorum buradan aga. Yapacak hiçbir şeyim yok. Müşüm yedi jettini. Abi yok işte bak mesela şimdi minyon attı. Ben minyonu ne yapacağım abi? Dart attı. Ne yapacağım abi dart'a minyonu? Sokayım böyle oyuna yani. Yapma abi Clash Royale. Valla sen hiçbir şey yapma ya. Bu ne abi? Nasıl eşleşme bu ya? Ben bu eşleşmeyi kazanacağım. Götümü şey yapsam olmaz yani. Zehri her zaman atmam lazım kuleye. Ama darta mı atacağım, minyonlara mı atacağım? Cellata mı atacağım, anasının şeyine mi atacağım? Biraz da dengeli yapın şu eşleşmeleri ya. Ya sabır, ya sabır.
Vallahi insan birazcık en azından şey yapar ya, dengeli. Yok abi yok. Bütün eşleşmeler çok aşırı dengesiz. Zaten mezarlık bok gibi olmuş. Abi al işte yine mesela bir salakça bir deste geliyor üstümüze. Yalandan bari cadıyı biraz koruyalım bari, orada belki bir boka yarar. Pek sanmıyorum ama. En azından şu mini pekka piçini öldürelim. Adamın rahatlık da vallahi helal olsun ha. Hani gerçekten helal olsun. elli bin tane iksir harcadı. Buna rağmen hiçbir bok yapamazsak üzülürüm ya. Vallahi üzülürüm yani. Söyleyeyim ben. Bakıyorum biraz vurduk en azından. İyi lan. Adam çok hatalı oynadı yani. Buna rağmen bir şey yapamasaydık harbiden üzülürdüm, yıkılırdım ya. Gel bir de vur reis. Gel bir de vur. Ne oynuyor ya? Ha şey koçbaşı oynuyordu Allah. Keşke atmasaydık bunu.
Time to slice and dice.
Cellatçık attı. Şöyle bir zehir önüne doğru. Mini Pekka'sı var. Çarpması var. Eyvah bu ne alaka? Vallahi onu hiç düşünmemiştim.
You want to win the crown from me? Really?
Orada biraz darbe yiyeceğiz galiba. Allah'tan rakip salak ha. Vallahi bak. Vallahi Allah'tan salak yani rakip. Salak olmasa ne yapacağız? Enayi. Allah rakibin salağını yolladı bize. Ne kadar saçma oynuyor. Ne kadar saçma oynuyor. Ya he he tamam antiyiz kardeşim. Vallahi biz antiyiz. Sen yarrak gibi oynamıyorsun, biz antiyiz. Vallahi biz antiyiz. Bok gibi oynuyor. Sanıyor ki ben antiyim amına koyayım. Mal. Cellatım var, çar çöpüm var. O zaten zımbırtı şey. Her şeyde ben antiyim anasını satayım. Bir tane maç kazanmaya gelmiyor. Arkadaşlar gördüğünüz bence çok zor maçlar. Yani mezarlıkla oynanır mı bilmiyorum ya. Vallahi çok zor ya. Eşleşme hiçbiri kolay değil. Beni izleyip destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Yarın yeni günde yeni umutlarda görüşürüz. Umarım yarınız bugünden daha güzel olur. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok dikkat edin. Bye.